Ya böyle yaparsın ne dersin, bir çocuğun olur. Allah da bilir.
Aslında kendimi de göstermeyi özlemişim vloglarda. Ama belli bir süreden sonra insan gerçekten vloglara bir özenesi gelmiyor. Ve sanırım zaten ön kameram, ya benim telefonum ikinci kattan aşağı düştü. Pencerede telefonumu sabitlemiştim selfie çekmek için. Sonra ikinci kattan aşağı düştü telefon. O yüzden biraz kasası falan darbe almış bir şekilde. Ön kamera da çok sağlıklı değil. Bugün Viyana'dayım. Gerçekten tek başına seyahati çok seviyorum. Çünkü bana çok şey katıyor. Yani bilmiyorum, grup halinde gezdim mi gezmedim. Sadece 2 veya 3 kişilik topluluklarla gezdim ama tek başına gezmenin bana çok daha şey kattığını düşünüyorum. Burası benim yolda gelirken saydığım 6. ülkem. Gerçekten yola çıkmadan önce ne yapacağımı hiç bilmiyordum ama insan bir şekilde bir yolunu buluyor.
Dün gece harika bir hostelde konakladım. Kaçak olarak konakladığımı dürüst bir şekilde söyleyebilirim. Anlık gelişti. Gittiğim hostelin booking'i doluydu. Ve orada tanıştığım kişiler sayesinde ortak alanda sabaha kadar sohbet, muhabbet, yeni insanlarla tanışarak geçirdim. Gayet de güzel ve verimli bir şekilde oldu. O yüzden hiç pişman değilim açıkçası. Hatta bugün de <laughs> normal tabii ki misafir olarak oraya kaydolmayı düşündüm ama maalesef bugün de doluydu. Çünkü çok ucuz ve harika bir hosteldi. Keşke ekleyebilseydim ama şikayet edilebileceğimi düşündüğüm için bu saygısızlığımla daha doğrusu yüz yüze gelmek istemiyorum. Şimdi ben konumlara ilk olarak yakın olan yer neresiyse orayı yazmaya çalıştım. Sonra Hofburg Sarayı diye bir şey çıktı önüme. Direkt lokasyondan buraya geldim. Gayet güzel görünüyor. Bak şu kız güzel pozlar veriyor. Ben neden vermeyeyim? Neden olmasın? Dur bakalım. Zaten tam geçerken opera binasını da görmüş olduk. Gerçekten etkileyici ve ben şey fark ettim. Bu Almanların olduğu yerlerde genelde binaların üzerinde, hatta şuradan da fark edebilirsiniz. Bilmiyorum, ışıktan fark edilmiyor belki ama şurada da var. Şurada da var. Yeşil çatılar çok dikkatimi çekiyor. Opera binasının hemen karşısındaki otellerde sanırım ünlü birileri falan mı kalıyor? Böyle bir o vibe'ı aldım oralardan. Gerçekten iyi giyimli kişiler var burada. <laughs> Dikkatimi çekmedi değil. Şimdi ben size biraz Viyana'ya nasıl geldiğimi karar verdim. Ondan bahsetmek istiyorum. Dün sadece nereye gitmek istediğime karar veriyorum her zamanki gibi haritada. Ve gideyim mi gitmeyeyim mi tamamen benim moduma bağlı. Yani orada ekonomik masrafı da düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece canım istiyor mu istemiyor mu? Slovakya'da bütün trenler ücretsiz olduğu için ülke arası. Buraya da Slovakya yaklaşık 50 dakika uzaklıkta olduğu için neden gelmeyeyim dedim. Hani gitmişken bir göreyim. Ay, şurada çok etkileyici bir şeyler görüyorum. Sonra geldim akşam hostele gittim. Baktım ki yer yok. Ne yapayım, orada birkaç kişiyle tanıştım. Sohbet ettik. Oturduk. Gayet güzeldi ve şu anda tek başımayım. İnanın o kadar heyecanlıyım ki bütün yaşadığım anılarımı anlatmak istiyorum ama gerçekten herkese her şey anlatılmazmış. Bende kalması gerekiyormuş bazı şeylerin. Neyse, çok uzatmadan Hofburg Sarayı'na geldik. Orayı göstereyim ben size. Benim Praglı iki arkadaşım var.
Bunun tartışmasını yapıyorduk. İşte Prag mı daha güzel, Viyana mı daha güzel? Bir tanesi o kadar ısrar ediyordu ki yani resmen ağlaya ağlaya. Diyor ki Viyana bence Avrupa'daki en güzel ülkelerden biri. Göreceğiz bakalım. Ben henüz tam bir şey göremedim ama ben daha böyle gerçekten abartılı ve etkileyici bekliyordum. Hofburg Sarayı'na girmiş bulunmaktayız. Hofburg ya da Hofburg. Tam olarak telaffuzunu bilmiyorum, dürüst olmak gerekirse. Daha önce hiç bu kadar <laughs> Avrupa'da yüksek bir bina görmemiştim. Tarihi yüksek bir bina. Sarayın etrafına yine böyle ziyaretçilerin gelebileceği hale getirmişler. Her alanda kapıları var. Ama sarayın en güzel tarafı sanırım burası. Sanki şurada bir restorasyon falan var ama pek hoşuma gitmedi. Güzel. <laughs> Ben bile bu pozları veremiyorum açıkçası. <laughs> Helal olsun. Evet. Let's go diyelim o zaman. Ama önce bir yerde internete bağlanmam gerekiyor.
Görkemli güzel müze, opera tarzı bir binayı geride bırakıp şimdi karşımda gördüğüm çok güzel katedrale benzeyen bir yer var. Bir saatten sonra artık internetim dayanmadı ve yani doğaçlama bir şekilde keşfetmeye başlayacağım. Biraz yüzüm gülsün değil mi? <laughs> Gerçekten mutluyum ama yani ne yapayım bazen böyle. Some alone problems. Videomu bir çocuğa çektirmeye çalıştım. Elinde fotoğraf makinesi vardı. Hani dedim ki en azından biliyordur. Gerçekten çok kötü çekti videoyu. Neyse deneyelim. Birkaç kişiyi daha. Instagram'da gördüğüm çok güzel bir video vardı. Onu denemek istedim. Böyle şey diyor. Okay. Let's go. Arkadaşlar şuradan girmemle birlikte muhteşem bir çiçek kokusu aldım ve bu bahçede çok fazla güller, çiçekler var. Efsane kokuyor, efsane. Muhteşem. Ya şuradan çok güzel bir ses geliyor. Sese doğru gitmek istiyorum ama bir başka güzellik gösteremeden duramayacağım size. Şu güllere bakar mısınız ya? Buranın neden bu kadar güzel koktuğu anlaşıldı. Şöyle boylu boyunca etrafında gördüğünüz her yer rengarenk güllerle kaplı. Bayıldım. Bayıldım ben buraya. Şimdi bu güzel karede olmak istedim. Bütün ağaçlar da şöyle fark edeceksiniz. Bir şeyler yazıyor. Ya birilerine ithafendir ya da sonuçta hepsi hemen hemen aynı gül çeşitlerine benziyor. Bence evet. İsim soy isim tarzı şeyler de var. Çok güzel ya. Şurada gördüğünüz bütün alan güllerle kaplı. İlk defa Slovakçam <laughs> Rusça'ya yakın bir şekilde anlaşmalı olarak karşılıklı fotoğraf ve video çektirdik bir abiyle. Ya ben buraya aşık oldum arkadaşlar, tutamıyorum kendimi. Sese gitmeye ne dersiniz? Abi de benim gibi iş başında. Az önce fotoğrafını çektiğim abi. Oo, İlginç bir yorum olmuş.
Çok güzel. Nereden karşıya geçeceğiz şimdi? Çok güzel kokuyorlar. Ve çok güzel görünüyorlar ama nasıl pahalı. Yok, bir tanesi diyor 4,5 euro, 3 tanesi 12 euro. Gerçi büyük hak ediyor sanki. Yolda karşıma çıkınca buraya da girmek istedim. Viyana Üniversitesi'nin içerisindeyim şu anda. Burada karşıma çıkınca göstermek istedim. Viyana Üniversitesi'nin içerisindeyim şu anda. Böyle açık bir alan var. Uf, gerçekten çok güzel görünüyor. Aynı zamanda üniversite hafta sonu olmasına rağmen gezebiliyorsunuz içerisini. Ben şurada bir fotoğraf çekineyim. Çok etkileyici görünüyor.
Ja, es ist schon am Ende vom We have three categories.
Βρόχα, αγαπητέ, στο Hallstatt. Βρόχα.
Şimdi Şursen diye bir yer, tam yine telaffuzunu edemiyorum. Oraya geldik. Arkamızda çok güzel bir bahçe var. Burası aşırı kalabalık. Yani hayatımda gördüğüm en büyük turistik kalabalık yer diyebilirim sizlere. Şöyle bir saray var. Gerçekten çok büyüleyici ve Viyana dediğiniz zaman mutlaka göreceğiniz bir kare vardır. O kareye tam şu anda karşımda bakıyorum ve o tepeye gidip burayı izlemek için sabırsızlanıyorum ama beklenmeyen bir şey var. Tabii o da yağmur. Hafif hafif çiseliyor. Umarım müsaade eder buranın tadını çıkarmama. Şurayı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde tasarlanmış bahçeler. Tasarlanmış mı denir? Bilmiyorum ne denir ama gerçekten çok büyüleyici görünüyor. Şöyle bakar mısınız?
Hemen hemen bütün bahçelerde böyle yukarıdan çok güzel görünecek şekilde mimarisi yapılmış. O tepeye çıkmak için sabırsızlanıyorum ve orada bir fotoğraf çekmek için sabırsızlanıyorum. Benim modumu düşüren başka bir şey de ben buraya hava durumuna bakarak gelmiştim. Ama beklenmeyen bir şekilde maalesef yağmur, soğuk, rüzgar. Zaten bu Avrupa'nın rüzgarı hiç bitmiyor. Saçlarım berbat bir şekilde ve üstüme şunu almak zorunda kaldım. Yani hiç beklenmedik şeylerden masraf yapıyoruz. Hiç kıyafetimiz mi yok? Tonlarca ama yapacak bir şey yok maalesef. Buraya tam böyle filmlerden çıkmışçasına giyinip gelip fotoğraf çekinmek gerekiyor. Gerçekten muhteşem. Ben hayatımda hiç bu kadar kalabalık bir turistik grup görmemiştim açıkçası.
Well, at least it sounds
Canım işte.
Zaraz zobaczcie tam.
Trzeba wykadrować i dać ludziom, żeby zrobili.
No, dobra.
Yanlışlardan yanlış beğen. Yanlış yollara giriyorum ama sorun değil, hallederiz. Zaten şurada dikkatimi bir kare çekti. Böyle görmemişler gibi bak var, anlamadım. Şuradaki adam yanlış anlaşılmasın da yeni anladım. Doğada terapi yapıyor. Yanlışlıkla ben Viyana'dan çıktım. Başka bir şehre, Donau City diye bir yere gidiyordum. Belki hala oradayım. Yani o yeni gördüğüm şehre geldim. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel manzaralar yakaladım. Onları göstermeden gitmek istemiyorum açıkçası. Ya cidden göstermeden gitmek istemiyorum sizlere. Burada bir yol buldum. Gerçekten böyle bir nehir üzerine, su üzerine. Nehre bakan karşılıklı ikili evler. Böyle adamlar şezlongunu buldum. Ben susayım, görüntüler konuşsun. Doğada terapi yapan amcamız orada. <laughs> Ben ilk başta anlamadım. Sonra dedim ki wow, burası bayağı rahatmış. Sonra anladım. Şimdi şurası tren istasyonu, yani trenin geçtiği yer. Oradan bakınca muazzam görünüyordu. Aslında ben burada bir gece daha kalmak istiyorum. Dün akşam bahsettim size, hostelde tanıştığım insanlar beni onlar zaten kongreye gelmişler. Mesleğini söyledi ama ben genel olarak hatırlamıyorum. Kongreye gelmişler ve kongrenin işte kutlaması oluyor. Kongre bitişi falan. Beni davet ettiler. Ben dedim ki hani ben hep böyle sportif şeyler getirdim. Ne giysem bilemedim. Neyse akşamında gitmeyi düşünüyorum ama hani mahcup da etmek istemiyorum. Dur. Tamam, o güzel yeri kapatmışlar. Betimleme yapacağız. Şimdi şu gördüğünüz evler var ya, şu sıralı evlerin tümü arasında bir nehir var ve nehre bakıyor. Hani şu camlardan baktığımda bak görünüyor mu? Biraz biraz. Allah'ım nasıl tatlı evler, nasıl güzel evler ya. Çıkmaz sokak tabii. Acaba gidip şuraya size oradan mı göstersem? Çok güzel ya.
Ay arkadaşlar. Şuradan bir bakın, dur telefonum düşmesin. Telefonum 2 gün önce ikinci kattan aşağı düştü. Şurada işte şu <laughs> parmağım, şu gördüğünüz evler hepsi şöyle göle bakıyor. O kadar güzel ki. Yok yok, yukarı çıkıp öyle göstereceğim ben sizlere. Böyle olmaz. Bak şurada da var. Ya. Gerçekten size göstermek istediğimden daha büyük bir görüntü varmış burada. Çok güzel bir şehre geldim. Tesadüfen. Diğer arkadaşlar da buradaymış. Bayıldım, bayıldım. Dur bakalım. Burada bir tower varmış. Oraya bakacağız. Vallahi çok iyi gezdim, çok iyi kayboldum yani.